Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu görmüş olduğunuz güzel kare suplamızın taban kısmını yapmıştık. Zaten çiçeklerini daha önceden hazırlamıştım ben. Şu kordon kısmının yapımını gösterememiştim. Bugün de sizlere onların nasıl olduğunu göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Evet, hazırsak ne yapalım? Suplamızın yapımına bir an önce geçelim. Bu daha önce yapıp hazırlamış olduğum. Şimdi size yarım olanı göstermek istiyorum. Evet, bunun taban kısmını sizlerle birlikte yapmıştık arkadaşlar. Ben güllerini de daha önceden yaptım, hazırladım. Güllerin yapımı bir önceki videoda açıklama kısmında mevcuttur. Unutmazsam bu videoyu da eklerim yine. Şimdi ben şu üç kenarını yaptım, hazırladım. Dördüncü kenarını da sizlerle birlikte yapacağız. İpimi hemen sizlere göstermek istiyorum. Daha önceki videoda da bahsetmiştim. Benim ipim şu şekilde yine koton bir ip. Ancak bu ince olduğunu düşündüğüm için ben bunu iki kat olarak yapacağım. Şu şekilde ipimi iki kat yaptım. Eğer sizin ipiniz kalın dokuda bir ipse sizin iki kat yapmanıza gerek yok. Şeyle de olabilir. Pamuklu makrome ipleri var ya hani supla yaptığımız, onunla tek katta yapabilirsiniz. Ben bu kalınlıktaki bir ipe 3,5 numara tığ kullandım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ipimizi tığımıza doluyoruz ve 35 adet, elinize göre 37-38 de olabilir, zincir çekerek başlayalım. Evet, bakın bu şekilde zincirimi çektim, hazırladım. Suplamı şu şekilde çeviriyorum. Şimdi tığımı çıkarıyorum suplamdan. Şu şekilde arkaya alıyorum. Bakın şu sıra, yani son yapmış olduğumuz trabzanlı sıra değil, hemen altındaki noktadan, şu yuvadan battım ve ilmeğimi ön tarafa almış oldum. Zincir arka kısımda kalmış oldu.
Sonra hemen bakın yanındaki ilk yuvaya, şu noktaya batıyorum ve kaydırma tekniğiyle kapattım. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum, kaydırma tekniğiyle kapattım. Bakın arkadaşlar şu nokta, yani son sıra olan trabzan ve altındakinin ara noktası, şuraya her yuvaya batarak kaydırma tekniği yapıyorum. Kaydırma tekniği arkadaşlar artık birçoğunuz biliyorsunuz ama ben yine göstermek istiyorum. Şu şekilde yuvadan tığımı takıyorum, ipimi aldım, ön tarafa çekiyorum ve ilmeğin içinden geçirmiş oluyorum. Tığımı taktım, ipimi aldım ve diğer ipten geçmiş oldu. Şimdi burayı arkadaşlar sıra sonuna kadar, yani şu noktaya kadar kaydırma tekniği yapalım ve gelelim. Evet arkadaşlar bakın sıra sonuna kadar kaydırma tekniğini yapmış oldum. Şimdi ne yapıyoruz? Son olarak tığımı şuradan takıyorum. İpi ön tarafa aldım ve ipimi çekiyorum şu şekilde. Ve buraya da yine 35 adet, elinize göre 37, 38 zincirimizi çekelim. İpimizi koparalım ve gelelim. Evet, ben bir sırayı sizinle bu şekilde çalıştım. Diğer sıraları da bunun aynısını nasıl yaptıysak o şekilde 4 sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Daha sonra bakın şöyle arkada kalan iplerimizi tığ yardımıyla şöyle hepsini ön tarafa çekiyoruz. İplerimizin bir kısmı, yani bir kenarı ön tarafta, bir kenarı arka tarafta olmuş oluyor. Arkada olanları ön tarafa alalım. Bakın şöyle olmuş oluyor. Daha sonra hemen şöyle göstereyim size. Bir düğüm atıyoruz. Sonrasında şöyle tutarak normal bildiğimiz fiyonk şeklinde buraya bağlama yapıyoruz.
Elimizde düzeltelim. İstediğimiz forma gelmesini sağlayalım. Şöyle. Şimdi diğer kenarları da aynı şekilde bağlayıp gelelim. Evet arkadaşlar. Suplamızın kenar kordon kısımlarını bu şekilde yapıyoruz. Göstermiş olduğum gibi de bağlama yapıyoruz. Fiyonk haline getiriyoruz. Suplamız çiçekleri dikilecek hale gelmiş durumdadır. Daha sonra çiçeklerini herkes kendi bildiği dikiş tekniği ile, zaten çiçeklerin nasıl dikildiğini videolarda göstermiştim. İsterseniz şöyle şu kısma, yani biraz daha kabarık olmasını istiyorsanız bu kısma ya da şöyle şu boşluğa gelecek şekilde buralara, köşelere herkes kendi bildiği teknikte çiçeklerini dikebilir. Şöyle göstermelik size. Şöyle dört köşeye de çiçeklerimizi dikelim. Böylece suplamız hazır olmuş oluyor. Dileyenler, ben hani şöyle söyleyeyim. Ben çiçek falan sevmiyorum diyenler olabilir. Hani spor olsun istiyorum derseniz bu şekilde sadece bağlama kısmıyla da kalabilirsiniz. Hatta ben bu şekilde küçük nihalesini de hazır, yani nihale de denilebilir, bardak altlığı da denilebilir. Kahve sunumunda kullanabilirsiniz. Bu şekilde de küçüğünü de hazırladım sizler için. Son bir şey daha söylemek istiyorum. Buraya şu kordon yaptığımız kısma hani ince şerit kurdelalar vardır bilirsiniz. Organize olanlar var. Diğer farklı kurdele modelleri var. Şu yapmış olduğumuz şeriti ve şu bağlama kısımlarını kurdelayla da yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel ve çok şık oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Yarım kalan suplamızı böylece tamamlamış olduk. Siz de istediğiniz gibi, istediğiniz renklerde suplalarınızı yapabilirsiniz. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.